Herkese merhaba, çene cerrahisi uzmanı Doktor Direnç ben. Bugün en temel şeyi konuşacağız. Diş çekimini, merak edilenleri nasıl yapıldığını, hastalarımıza da yönelik bir video bu yine. Önemli olan şey kontrollü kuvvet sağlamak. Sizlerin pense olarak genelde tabir ettiği, ismi davye olan, yüzyıllardır temel olarak kullanan şeyle dişi çekebiliyorsak, önce elevatör dediğimiz, elevator, elevasyon, yukarı doğru kaldırma dediğimiz e, o tornavidaya benzettiğimiz aletlerle birazcık yapıyoruz. Yükseldikten sonra kuvveti kontrollü bir şekilde tutarak her diş için, her kök için farklı özellikleri olan o penseleri, davyeleri kullanarak dişi yuvasından çıkartıyoruz. İyi bir anestezi sonrası sadece bir baskı hissederek bu olur. Peki bugün asıl değinmek istediğim şey standart diş çekiminin bir tık ötesi. Mesela gömülü dişler için bu çok fazla soruluyor. Yataysa eğer bir gömülü diş nasıl çıkartacağız, nasıl yapacağız diye. Aynı bir L koltuğu birkaç ufak parçaya bölüp çıkarttığımızı önceki videolarda da anlattım. Ama bugün daha standart diş çekimleri için gömülü olmasa da kırılma ihtimali olan ya da hali hazırda kırık olan, çürük olan dişlerin çekimini nasıl yapıyoruz? Konuşulmayan bir konu. Onu göstermek istedim. Bakın ne kadar tutacak yeri kalmamış bir diş. Tuttuğunuz anda çıt diye atacak. Diş var gibi ama buradan bir vertikal kırık var böyle aşağı doğru. Bunu da tuttuğunuzda direkt kırılır. Bu yine aynı şekilde. Bunu tutacak yine yeri yok ki bazı çürüklerden dolayı böyle peynir gibi deriz biz ona. E, dişler var. Bu tip çekimler gömülü dişlerde sorduğunuz gibi farklı tekniklerle aslında yapılması gerekir. Çünkü bir diş çekiminin temel amacı hızlı yapmak değildir, atravmatik olmasıdır. Yani tabii ki yavaş yapılmaz, optimum, en verimli şekilde yapılması lazım ama hızlı yapacağız diye de diş eti ya da o anda çene kemiğine gelebilecek bir travma orta uzun vadede hem işlem sonrası ağrı açısından hem de ileride yaptıracağınız köprü de olabilir, implant da olabilir. Çene kemiği sağlığı açısından çok önemlidir. Peki o zaman bu kırık dişlerin ne yapacağız da çekimini atravmatik yapacağız? Soru bu. Bunlardan bir tanesi odontomi. Tabii birçok yöntem var. İşte özel e, elevatör dediğim gibi dişi yükselten sistemler var. Piezo gibi dediğim böyle titreşimle beraber hafif hafif dişi yükselten sistemler var. Birçok sistem var ama bunlardan en temel olanı gömülü dişlerde de kullandığımız odontomi. Yani birkaç farklı kökü olan dişi ya da tek köklü olsa dahi açısından dolayı ya da daha demin saydığım nedenlerden dolayı çıkmayacak dişi odontomi yaparak, yani birkaç parçaya bölerek çıkarmak. Mesela daha demin gösterdiğim dişleri özellikle görünsün diye büyük büyük de bir hani böldüm.
Bunun her biri bir kök. Bunu şöyle düşünmemiz lazım. Kökün bir tanesinin açısı buyken bir tanesinin açısı buysa siz bunu tamamen o penseyle çıkartmaya çalıştığınızda çıkmayacaktır. Ancak bunu birkaç farklı açıda olmasına rağmen odontomi ile böldüğünüzde bunu böyle çekersiniz, bunu böyle çekersiniz ve çok daha hızlı bir şekilde belki çekim olur. Artı üzerine atravmada e, cabası, yani travmatik olmayan bir çekim yaparız. Onun için e, bu yakın görüntüler hep yirmi yaşlar üzerinden konuşuyoruz dişi birkaç parçaya almaya, ama kırılma ihtimali olan, çok ağır çürük olan, kırılmış olan çekerken dişlerde hepsinde odontomi sıklıkla kullandığımız bir tekniktir. Tekniğin mantığı da dişi birkaç ufak parçaya bölerek açılardan dolayı, çene kemiğiyle olan ilişkisinden dolayı çıkabilecek problemleri minimuma indirip pıt pıt diye çekmektir. Özetle hastalarımıza söylemek istediğim şey temelde şu: bir dişin hızlı çekilmiş olması da bir gösterge değildir. Tabii ki hızlı çekilmiş olabilir dişler gayet iyi ve travmatik bir şekilde. Her konunun olduğu gibi bu konunun da bir verimli, en optimum yapısı vardır, basamakları vardır. Onun için böyle durumlarda endişe etmeyin. Kırılacak, nasıl çıkacak, kök kalmış, nasıl çıkacak? Çene cerrahları, diş hekimleri birkaç ufak parçaya bölerek böyle dişlerin çekimini rahatlıkla e, yapmaktadır. Herkese geçmiş olsun.